Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu dersimi sadece kendilerini selefe nispet eden hocalara ve tevhid ehli olduğuna inanan hocalara özel bu dersi hazırladım. Şimdi değerli hocalarım, bir anlık şöyle bir hayal kuralım. Ben yanınıza gelmişim ama medresenize, ama derneğinize, ama çalışma odanıza sizinle karşılıklı böyle muhabbet ediyormuşum gibi inşallah bu sohbeti dinleyin. Şimdi insan her konuda yanılgıya düşebilir hocam. Yani akidevi olarak da yanılabilir, ameli olarak da yanılabilir. Dün altına imza attığı bir içtihat görüşünden ertesi gün vazgeçebilir. Bu konuda ben yanıldım diyebilir. Yani biz zayıf yaratılmışız. Her konuda olduğu gibi yani kader konusunda da yanılıyor olabiliriz. Şimdi kader konusunda biliyorsun ben son 5 yılımı sanki buna ayırmışım gibi oldu. Oysa ki değil. Ben birçok kitaplar da yazdım kader dışında. Şimdi benim acizane Allah için nasihatım şu. Şimdi güzel hocalarım, Allah Azze ve Celle her inanç esasında olduğu gibi kader konusunda da Resulullah Aleyhisselam üzerine bize bilgilerini göndermiş. Yani ne şekilde iman etmemiz gerektiğini, ne yaparsak yanılacağımızı bize bildirmiş. Şimdi Yahudinin biri geliyor. Nesai'de geçen bir hadis. Diyor ki Resulullah Aleyhisselam'a siz Müslümanlara da şirk koşuyorsunuz diyor. Bak siz Müslümanlara da şirk koşuyorsunuz diyor. Resulullah Aleyhisselam ona kızmıyor. Ya sen nasıl bana böyle dersin demiyor. Ve diyor ki devam ediyor Yahudi. Allah ve sen diledin de bu iş oldu. Allah ve sen ikiniz dilediniz, bu iş oldu. Yani bu işin olması Allah ve senin ikinizin ortaklaşa dilemenizle oldu. Yani sanki haşa Allah Azze ve Celle tek başına gücü yetmedi. Senden destek aldı. Biz o, sen bir o ikisini birlikte böyle bir şey dilediniz. Yani dileme kararında sadece Allah yeterli gelmedi. Haşa beraber yaptınız dercesine. Ve Kabe'nin hakkı için sözüyle başlayarak yemin ediyorsunuz dedi. Resulullah Aleyhisselam hayır biz öyle dedik demedi. Ashabına döndü gitti ve dedi ki bundan sonra Allah ve sen dilediğine bu iş oldu demeyin. Demek ki o tarafa kadar demişler. Önce Allah diledi, sonra sen diledi deyin. Sonra başka biri geliyor. Ya Resulallah diyor aleyhisselam, Allah ve sen diledin böyle oldu diyor. Öyle demiyor diyor. Beni şirk koşmakla mı niteliyorsun? Allah alem böyleydi. Allah diledi deyin diyor. Burada da sadece Allah'ın dilemesinden bahsediyor. Şimdi ortada bir dileme varsa ilk dileme Allah'a ait.
Yani kul dilediğini iddia ettiği her ne varsa o Allah'ın dilemesiyle gerçekleşmiştir. O zaman önce Allah'ın dilemesi, sonra kulun dilemesi. Ama hocalarımızın neredeyse geneli, çoğu, belki hepsi demeyeceğim, çoğu özellikle iradeyle alakalı, kaderle alakalı Kehf suresi 29. ayeti anlatırken üzülerek söylüyorum, tefsirlere bakmadan anlatıyorlar. Ne Taberi okudular bunlar, ne Kurtubi. Hatta yakınlarda vefat eden bir hoca mesaj attı bana. Peki kardeş şunlara ne diyeceksin dedi. Bana Kehf 29. ayeti gönderdi. Arapçasını. Aradım, dedim hocam siz dersinizde çalışmış olsaydınız bu ayeti göndermeden önce tefsirlere bakardınız. Ayet şu. İster iman edin, ister inkar edin. Yani iman ve küfür yol ayrımında ister iman edin, ister nankörlerden olun. Yani sanki iman edip etmemek senin elindeymiş gibi. Sanki Allah Azze ve Celle ilk dilemeyi kuldan bekliyormuş gibi. Sanki ilk dileme kula aitmiş gibi. Yani o yaratıyormuş gibi. Yani o kul dilemeseydi Allah dileyemeyecekti gibi. Cevap gelmedi. Başka hocaları dinliyorum. Allah diyor iki yolda göstermiştir. İsteyen iman etsin, isteyen nankör olsun. Ona göre kader belirliyor diyor. Bunun adı nedir biliyor musun güzel hocalarım? Bunun adı şu. Allah, yani önce kulun dilemesi, sonra Allah'ın dilemesi. O zaman ayetin şöyle olması lazımdı. Siz dilemedikçe ben dilemeyeceğim olması lazımdı. Ama Allah Azze ve Celle öyle demiyor ki. Ben dilemezsem sen dileyemezsin diyor. Hatta Tekvir suresi 20 ya da 28. ayette dost doğru yola gelmek isteyenlere akla ne gelir? İster gel ister gelme gelir. Herkes öyle diyor. Tefsirlere bakmadı bu hocalar. Ve Ebu Cehil hemen atladı. Ne dedi? O halde iş bize bırakılmıştır. İstesek geliriz, istemesek gelmeyiz. Yani istesek el-Hadi sıfatıyla geliriz, istesek mudil sıfatımızla gelmeyiz. Yani bu iş bize bırakılmış. Yani kalp yönetimi bizim elimizde. Allah karışmıyor anlamına geliyor. Özgür irade dedikleri bu işte. Yani Allah'a rağmen bir irade. Bunlar bunu istiyorlar. Ebu Cehil bu sebepten o halde iş bize bırakılmıştır. Hemen arkasına bir ayet indi. Alemlerin Rabbi Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Yani bu iş sizin inisiyatifinize bırakılmış değil. Taberi'ye bakın, İbn Kesir'e bakın, Kurtubi'ye, Begavi'ye, Beydavi'ye. Ya selef alimlerimize bakın. Vallahi dediğiniz gibi anlamamışlar bunlar. İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki ilk kaderiye Ebu Cehil'di diyor. Neden? Yani o istesem iman ederim, istesem isyan ederim. Bu iş bana bırakılmıştır diyenler kaderiyedirler. Hatta İmam Malik ne diyor? İmam Malik'ten bahsediyorum rahimahullah. Guraba Yayınlardan çıkan bir ince bir kitap. Dört mezhep imamının itikadi görüşleri isimli. İmam Malik diyor ki Dilersem ibadet ederim, dilersem isyan ederim diyenler kaderiyedirler diyor. Onlar hakkındaki hükmüm şudur. Tövbeye çağrılırlar, etmezlerse öldürülürler. Güzel hocam, sizin derslerinize ben bakıyorum. Hep bu formatta konuşuyorsunuz. Yani ister iman et ister etme. Sanki sana bırakılmıştır. Öyle değil ki. Yani nerede Allah'ın el-Hadi sıfatı? Nerede Allah'ın yardımı? Hani kalpler Allah'ın parmakları arasındaydı. Dile döne çevirirdi. Hani göz açıp kapayınca kadar ya Rabbi beni nefsine baş başa bırakma duası vardı. Yani siz ve anlatımlarınıza genelde ilk dilemeyi insana veriyorsunuz. Evet, ilk dileme insana çıkmış gibi gözüküyor. Bu doğru. Ama ona o dilemeyi dilettiren kim? Allah Azze ve Celle. Yani kader derslerinize bakıyorum. Yani üzülerek söylüyorum. Yani yanlış anlamayın. Yani dersinize çalışmadınız hocam. Yani arkanızda binlerce kitapların olması bütün hepsini okuduğunuz anlamı zaten gelmez. Zaten öyle bir iddiada da bulunmadınız. Ama kadere iman konusunda yani üzülerek söylüyorum, sınıfta kaldınız. Yani ciddi bir araştırma yapmadınız. Ve ben de davetçi bir kardeşiniz olarak sizi Allah için uyarıyorum. Ne olursunuz hocalarım diyorum. Kadere imanı şöyle bir daha gözden geçirin. Yani bu konuda yanılma hakkınızı verin kendinize ya. Yanılıyor olabilirsiniz. Bak ben araştıran bir insanım. Ben yanıldığımı gördüm. Ve bunun kitabını hazırladım. Yani Şifal Alil'i bir okuyun. Fetava 8. cilt baştan sona kadar okuyun. Lalaka'da kader bölümü var. Sahabenin, tabiinlerin, eser ehlinin şeyleri, kader hakkındaki sözleri, kaderiyelere bakış açıları, bunlar Allah için bir okuyun. Artı iki hicret yolu İbn-i Kayyım'ın yine. Yine kaderle alakalı 200'e yakın tekrarlı hadisler var. Ama konu açıldığı zaman, bu konu açıldığı zaman susun hadisiyle bana geliyorsunuz. Ya o kader belki en son hadisidir. O kadar çok hadisleri var ki. Yani sahabenin dilinden şeyleri var, kader muhabbetleri var, tabinlerde kader muhabbetleri var. Kader alakalı ayetleri, tefsirleri bir bakın. Ya ümmet konuşmuşlar. Sadece akli örneklerle tartışmamışlar. Ben hiçbir zaman kaderi tartışmadım, bunu bilin. Sadece doğru kaderi nasıl anlayabiliriz derslerini yaptım ben. Ben istiyorum ki sahabenin anladığı gibi anlayayım. Bana ya da talebenize kader anlatırken ya da kader öğrenmeye çalışırken bakalım Maturidi ne dedi Eş'arilere göre. Ya hocam bana ne onlara ya? Niye sahabenin kaderini almak istemiyorsunuz? Sahabeler yazmışlar işte kader iman budur diye. Ömer radıyallahu anh bangır bangır konuşmuş. Ne demiş? Kader hakkında sorular gelince ya millet kader hakkında konuşmaya başladı. Tepki gelince bir risale hazırlıyor. İlk cümlesi: Allah bir kulu severse yardım eder. Allah bir kulu sevmezse onu yardımsız bırakır, imtihan eder, helak eder. Bu kadar ya. Sevdi, yardım etti, sevmedi, cehenneme attı. Bu kadar. Yani şuna göre, buna göre hocam beni ilgilendirmiyor. Ben inancım onlara benzemek zorunda değil. Ama sahabeye benzemek zorunda. Yoksa Allah Teala kabul etmeyecek imanımı.
Kendisi vaat ediyor. Ben onlardan razıyım. O zaman biz sahabelerden alacağız hocam. Yani sizin hadis usulünü bilmeniz, tefsir usulünü, fıkıh usulünü bilmeniz ya da İslam tarihini bilmeniz, sarf nahivleri bilmeniz, icazet hakkında kitaplarınız sizi aldatmasın. Bunlar ayrı bir şey, kader iman bambaşka bir şey. Yani bu bilgilerinizin kader imanın doğru anlamanıza katkısı çok çok az. Bu konu zor bir konu değil. Yani kader hakkında o kadar tatlı Allah'ın isim ve sıfatlarından bahseden bir konu. Bildiğin Allah'tan bahseden bir konu kader iman konusu. Yani ayrı bir konu, Allah'tan ayrı bir konu değil. Mesela peygamberlere iman karşına bir insan cinsi çıkar. Meleklere iman nurdan görmediğin bir cins çıkar. Ama kader imanın somut bir tarafı yok. Bildiğin isim ve sıfatlar konusu. Allah doğru tanı, doğru anlat. Hocam kader iman bu. Basit. Ama siz zorlaştırdınız hocam. Bu konuya girmeyelim. Ben niye girmeyeceğim hocam bu konuya? O zaman deyin ki kadere inat esasları alimlere 6 tane, avama 5 tane de. Alimler kader imanı öğrensinler, avam öğrenmesin. Hocam anlatmak zorundasınız. Ben yanınıza geldiğimde hocam bana kader imanı anlatır mısın dediğim zaman hocam anlatmak zorundasınız. İnat esası ya. Bu olmasa cennete giremeyeceğim ben. Bu konu çetrefilli bir konu. Allah da şahit değil. Felsefik kavramları sokarsanız kaderin içine çetrefilli bir konu olur. Çözüm çok basit. Sahabe nasıl iman etti? Bitti hocam, bu kadar. Yani kader konusunda özellikle isim ve sıfatlarda yanlış anlaşıldığı an hocam şirk konusuna giriliyor. Allah'ın, hatta Ali radıyallahu anh anlatıyor. Allah'ın dilemesi üzerine dilemem var diyorsan küfür. Allah ile beraber dilemem var diyorsan şirk. Bizim dilememiz Allah'ın dilemesinin altına diyoruz ya. Kulun dilemesi Allah'ın dilemesine bağlıdır diyoruz ya. Bunu anlatamadınız hocam. Yani bu nasıl oluyor? Nasıl bağlı? Bir anlatsana bana diye sormadı insanlar. Yani ben sordum hocalara. Hocam kulun dilemesi Allah'ın dilemesine bağlıdır. Nasıl bir şey anlatın bana dedim. Vallahi cevap veremediler. Ama sen bana böyle anlattın. Yani kul neyi dilediğini iddia ederse. Düşün ki manava gittiniz. 2 kilo portakal, 3 kilo karpuz dediniz, aldınız geldiniz. Ben bunu diledim. Görüntü bu. Bulut altı dilemesi bu. Ama diyoruz ki Allah Azze ve Celle senin o manav, yani o kadar çok manav varken o manav dilemesinde Allah diledi, o manavı diledi, o ürünleri diledi, miktarını diledi, getirmeni diledi. Allah'ın dilemesi gerçekleştirildi. Ama senin üzerinden gerçekleştirildi. Yani sen bu dilemenin taşeronlu işçiliğini yaptın. Hala ben doğal olarak Allah'ın dilemesinden bahsedeceğim.
Ama bu dileme sana fatura edilen bir dileme. Bulut altında bu senin dilemenle gerçekleşti. Ama senin dilemeni kim yönetti? Allah yönetti. İşte Süfyan-ı Sevri rahimahullah İbn-i Teymiye'nin Akıl ve Nakil Çatışması kitabında cebir yoktur. Yani zorlama yoktur. Cebil vardır. Allah'ın kulu yönlendirmesi vardır diyor. Hatta hadislerde Allah bir kulunu ballandırır diyor. Ya Resulallah bu nasıl olur? Hayırlı bir işe muvaffak kılar diyor. Onu nasip eder diyor. Yani Allah katında kardeşlerim, pardon hocalarım, iş bitmiş. Kalem kalktı, sayfalar dürüldü. Cennetlik olanlar oraya girecek, cehennemlik olanlar cehenneme girecek. Ve sahabeler sordu ya Resulallah Allah yazgımıza güvenip ameli terk mi edelim? Bilakis amel edin, amel dedi. Herkese gideceği yol kolaylaştırılmıştır. Bu kadar. O zaman zulüm olmaz mı? Nerede benim iradem? Benim dilemem nerede o zaman? Ya sahabe sormadı hocam. O zaman siz de bu soruları almayın. Sahabe sormadı, sen de sorma kardeş değil. Ama çok soru geliyor. Ubey bin Kab radıyallahu anh'ın Tirmizi'de geçen hadisi söyleyin. Ne dedi? Sahabe geldi ya Resul, dedi kader hakkında kalbime şüphe düştü. Bana nasihat et. Olur da Rabbim giderir dedi. Bak Rabbim giderir. Dedi ki daha doğrusu nasıl bir şüphe düştü demedi. Çünkü kader imanın tek bir şüphesi var. Allah'ın adaletini yargılanma. Başka yok hocam. Allah sema ehline kim var orada? Melekler var. Ve yeryüzündekiler tamamını azap etse yine de zulmetmiş olmaz dedi. Bu kadar hocam. Bitti. Ürün onun istediğini yapar. Yani tekrar hatırlatayım. Kadere iman, Allah'ın isim ve sıfatlarına bahseden bir inat esası, hayatın tamamını kuşatan bir esas. Başına musibet mi geldi? Allah böyle diledi. Öndeki işine bak. Stres yapma. Bolluk mu geldi? Şımarma. Allah'ın yazgısıyla sen bu bolluğa ulaştın. Bak ne oldu? Kader iman teselli verdi. Seni rahatlattı. Kader imanın faydalarını konuşun hocam. Yani o kelami tartışmalar niye ben gireyim? Şöyle toparlıyorum. Birçok konuda uzman olabilirsiniz. Tevhid ve şirk konusunda uzman olabilirsiniz. Ne diyelim, Şia konusunda, hadisi savunma konusunda, İbn-i Teymiye savunma konusunda, tarih konusunda, İslam'dan çıkartan etkenler konusunda, sarfta, nahivde, selef alimlerimizin hayatları konusunda, siyerde, yani kelamda uzman olabilirsiniz. Ben teslim oldum o ilminize. Ben cedel medel yapmıyorum. Sadece diyorum ki bu konuda kader iman konusunda yanılma ihtimali kendinize verin ve ben de yanıldığınızı iddia ediyorum. Diyorum ki bu konuda yanıldınız. Yanılmamış olsaydınız dayanamaz bu konuyu anlatırdınız hocam.
İbn-i Kayyım 850 sayfalık bir Şifa Ali ile bu konuyu anlattı. Siz de anlatabilirdiniz. İbn-i Teymiye anlattı. Anlatabilirdiniz. Yani bu konu öcü bir konu değil. Bu konu mayınlı bir konu değil. Bu konu çok tatlı bir konu. Avam anlamaz. Hocam test yapmadınız ki. Nereden biliyorsun anlamayacağını? Belki sen daha iyi anlayacak. Zaten demiyor mu Resulullah benden işittiğin sözü anlatın. O belki sizden daha iyi fıkh eder. Artık bu avama ne zaman anlatacağız? Sen talebeni anlatmamışsın. Avama ne zaman anlatacaksın? Yani sizin nasihatlarınızı toplayın, yan yana getirin. İnanın hocam İbn-i Kayyım'ın tabiriyle kulak dinletisi yaptınız siz. Yani dedi ilim çok önemlidir. Namaz önemlidir. İnanç esası önemlidir. Allah'tan korkun. Tamam. İnşallah hocam inşallah diyecekler. Oradan gidecekler. Yani istesem namaza başlarım, istemezsem başlamam diyecekler. Zaten deist de böyle olmadı mı? Böyle başlamadı mı? Kalp özgürlüğü benim elimde. Allah karışmaz ki. Karışmamalı da demediler mi? Ama deseydiniz ki ben size anlattım. Size ulaşacak olan bütün hayır Allah'tandır. Eğer Allah dilerse namaza başlarsınız. Dilemezse başlayamazsınız, haberiniz olsun. Namazı istesem alırım, istemesem almam. O öyle bir özgürlük verilmiş değil. O zaman korkmaya başlayacak. Yani ben namaz almıyorum değil, namaz bana gelmiyor. Aradaki farkı görecek. Allah huzurunu almak istemiyor beni. Hocam içimde namaz kılmak gelmiyor. Huzurunu almak istemiyor Allah seni. Şu an sen cehennem yolundasın, haberin olsun, ben sana söyleyeyim. Yani onu artık korkutmak gerekiyor. İşte kader imanının faydalarından biri de bu güzel hocalarım. Yani kalbe Allah'ın azametini attırtan bir konu. Allah'ın varlığını hissettirten bir konu. Yani bu konu kadar daha mükemmel konu ne olabilir? Çünkü Allah'tan bahseden bir konu. O yüzden ben dayanamıyorum. Sürekli böyle kader vurguları yapmaya çalışıyorum ben. Şimdi belki paylaşımlarımı takip etmemiş olabilirsiniz. Size hakkında yanlış bilgiler de geliyor olabilir. Ben son cümlemi şöyle tamamlayayım. Bilin ki ben böyle kadere iman etmişim. Allah Azze ve Celle mülkü üzerine tasarruf sahibidir. İstediğini yapar. Allah Azze ve Celle adildir. Kuluna zulmetmez. Ürün onundur. İstediğini yapar. Bununla birlikte onun yazgısına itiraz etmem ben. Dilerse beni nefsimle baş başa bırakır. Gerek akidevi gerek ameli konuda. Ve ben de günah işlemeye başlarım. Fiili anlamda, gerçek anlamda kendi irademle, isteğimle o günah işlemiş olurum. O günah bana fatura edilir. O günah ben işlemişimdir. Altına imzam vardır. Sevaplarımın da tamamı Allah'a aittir. Allah'ın bir lütfudur. Yani Allah'ın lütfuyla namaz kılarım. Allah'ın beni terk etmesiyle de ben günah işlerim. Yani İbn-i Kayyım tevfik ve hizlan diyor.
İnsan bu ikisi arasında gider gelir diyor. Başarı Allah'tan, başarısızlık da Allah'tan, yaratıcısı da onda Allah. Ama şer Allah'a nispet edilmiyor, şer insana nispet ediliyor. Ve ben de bu akideyle ölürsem Allah katına çıktığımda günahlarım bana aittir Allah'ım, sevaplarım sana aittir. Günahlarımı da yaratıcısı, dileyeni sensin Allah'ım. Beni ateşe attığı zaman da Allah muhafaza, yandığım zaman Allah'ı adaletsizlikle suçlamayacağım ben. Bu günahlar bana aittir, yanmış olacağım diyeceğim. Cennete mi beni alacak? Doğru yolu göstermeseydin kendi elimden bulacak değildim derim, cennete adımımı atarım. Allah Azze ve Celle razı olduğu şekilde amel etmemizi nasip etsin. Belki bu anlattıklarım kırıcı gelebilir. Eğer nefsinize dokunuyorsa bu kim ki bize anlatıyor? O zaman kalbinize bir hastalık vardır hocam. O hastalığın giderilmesi için Allah'a özel dua edin. Yani Allah Azze ve Celle sizi benimle imtihan etti. Öyle algılayın. Yani kim ki geldi bize bunu anlatıyor. Evet, sizin kadar ilme sahip değilim. Bunu itiraf ediyorum ben. Ama bu konuda dersinize çalışmadığını şu gözlerimle görüyorum. Allah Azze ve Celle bizi ayaklarımıza sebat versin. Selamun Aleyküm.